Hepinize merhaba çocuklar. Hepinizin evlerde çok sıkıldığınızı biliyorum. O yüzden bugün sizlerle bir adet oyun tasarlayalım. Bu oyunumuzun adı Tangram. Tangram nedir? Çocuklar, tangram gördüğünüz gibi bakın üçgenlerden oluşan, karelerden oluşan bir şekilli bir oyun. Bu oyunu sizler evlerde anneleriniz ve babalarınız size bu şekilleri yapacaklar. Ben bu şekilleri sizlere anlatacağım. Daha sonra sizler bu şekilleri eğer isterseniz kartonlara yapabilirsiniz. Eğer ki gördüğünüz gibi bu şekil bizim A4 kağıtlarımızda yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak tüm kenarları eşit bir kare oluşturacağız. Bu karelerimizin tabii ki bir kenarı 30 santimetre şeklinde ayarlıyoruz. Bakın cetvelle ben burasını 30 santimetre şeklinde ayarladım. Sıfırdan başladım. 30 santimetreye kadar bir çizim yaptım. Burada bıraktım. <clears throat> Daha sonra buradan da şöyle bir 30 santimetreye kadar bir çizim yapmak istiyorum. Çünkü karışmasın. Çizim düzgün bir şekilde olsun diye. Gördüğümüz gibi burayı da şöyle 30 santimetreye ayarladım. Şöyle. Tabii ki burası çok karışık şey yok. Düz olmasını istediğiniz için. <clears throat> Şimdi burayı da 30 santimetre şeklinde ayarladım. Aynı şekilde aynısını üstte de yapıyorum. Gördüğünüz gibi burası da 0 ile 30 arasında düzgün bir şekilde cetvelimiz yardımıyla burayı da birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi tüm kenarları 30'ar santimlik bir kare elde ettik. Şimdi bu karemizi kesiyoruz. Tabii benim için zor oldu ama siz istiyorsanız evlerinizde maket bıçağı yardımıyla da kesebilirsiniz. Gördüğümüz gibi dört kenarda eşit bir kare oluşturduk. Şimdi bu karemizin gördüğümüz gibi tüm kenarları 30'ar santimetreden oluşuyor. Şimdi ben şöyle koyayım. Aynı şekilde ilk başta bu karemizin bir ucundan bir ucuna olacak şekilde birleştiriyoruz. <clears throat> Şöyle uçları eşit olacak şekilde. Bunu da cetveli yardımıyla yaparsak bizim için daha düzgün olur. Gördüğümüz gibi bir ucundan bir ucuna birleştirdik. İki tane büyük üçgenimiz oluştu. <clears throat> Gördüğümüz gibi bu iki tane büyük üçgenden şöyle cetvelle birleştirdiğimiz zaman, şu ölçüsüne baktığımız zaman ortasından aşağı yukarı 42 santimetrelik bir ölçü olduğunu gösteriyor bize. Bunun tam olarak yani ortası 21 santimetre olduğu için biz şu ortasını 42'nin yani yarısı 21 olduğu için 21 ortadan işaretledik. <clears throat> 21'in de hemen hemen yarısını alıyoruz. Aşağı yukarı 10,5 civarlarında olduğu için bir de tam buraya böyle bir nokta bıraktık. Şimdi ayrıca yani bakın gördüğünüz gibi bir daha şöyle gösteriyorum. 42 santimetreydi bu iki köşegen, yani köşelerini birleştirdiğimiz yer 42 santimetreydi. Bunun bir ortasını çizdik 21 santimetre. Bir daha bu iki çizginin arasını aldık. Burası da her biri 10,5 santimetre oldu. Yani şurası o aşağı yukarı 10,5 santime denk geliyor. <clears throat> Şimdi bu karemizin bir de hani kenarı 30 santimetreydi ya. Bunun da şöyle bir ortasını buluyoruz. 30'un yarısı 15 olduğu için şu 15 santimetreyi şuradan böyle bir buraya böyle bir nokta çiziyoruz. Gördüğümüz gibi burada bir küçük üçgen oluşmaya başladı. Bu üçgenlerin yani nokta koyalım ki çizgilerimiz karışmasın. Bu iki noktayı da şuradan böylece, hatta şöyle yapayım ki siz daha iyi görebilirsiniz diye. Şöyle. Gördüğümüz gibi bir ucundan bir ucuna birleştirdik. Burada bir tane üçgenimiz oluştu. Daha sonra burada bir kare elde etmeyi amaçlayacağız. Gördüğümüz gibi kare içinde şöyle yapabiliriz. Aşağı yukarı hani burası 10,5 santimetreye denk geliyordu ya. Burası da karenin de tüm kenarları eşit olduğu için 10,5 santimetrede buraya ayarlayacağız. Bir ucunu bakın bu yine köşeye koydum. Buradan başlıyoruz. Şöyle yavaş yavaş çiziyorum ki karışmasın diye. Aşağı yukarı 10, 10,5 santimetre civarına getirdim. Hatta şu çizilmemiş kalemi şöyle bir daha üzerine gitmek istiyorum. Şöyle.
<clears throat> 10,5 santimetre çizdikten sonra gördüğümüz gibi bu karelerin birleştiriyoruz. Burası da aşağı yukarı 10,5 santimetre olacak. Şu uçlarını birleştirdiğimiz zaman bakın gördüğümüz gibi burada 10,5 santimetre yazıyor. 10,5 santimetreye birleştirdik. Tabii benim burası aşağısı biraz kalem kaydığı için biraz düzgün olmadı. Sizler bu aşağıda bu kareyi tam burada olacak şekilde 10,5 santimetre şeklinde çizersiniz. Aynı şekilde bu üçgenimizi buraya çizersiniz. Daha sonra bu 30 santimetrelik kareli kağıdımızı, kare kağıdımızı yan çevirdik. Bakın yine burada bir üçgen elde edeceğiz. Üçgen elde etmek için de bu hemen küçük karemizin dibinden bu uçtan bu uca birleştirme yapacağız. Köşeden diğer köşeye birleştirmemizi yaptık. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Daha sonra bu karemizin bu bakın gördüğünüz gibi bir burada üçgen oluştu. Bir burada üçgen oluştu. Burada büyük bir üçgenimiz var. Daha sonra ise şu karelerimizin ucundan devam ettiriyoruz karemizi. Şöyle ben düzgün bir şekilde göstereyim. Şimdiki oluşturduğumuz şeklimizin adı ise bir paralel kenar oluşturduk. Bakın burada bir paralel kenar var. Burada iki tane aynı orta boy üçgenlerimiz var. Burada ise büyük boy üçgenimiz var. <clears throat> Umarım bu şekilde anlaşılıyor. Ayrıca bu büyük boy üçgenimizi de şuradan şu şekilde olmak üzere iki tane eşit bir üçgene böleceğiz. Şunu da çizmeyi unutmayalım. Yani büyük bir üçgenden iki tane orta büyük boy üçgen oluşturacağız. En son bir de bunu yapmayı unutmayalım. <clears throat> Şimdi şeklimize baktığımız zaman iki tane büyük boy üçgenimiz oluştu. Bir tane orta boy üçgenimiz oluştu. Bir tane karemiz oluştu. İki tane küçük boy üçgenimiz oluştu. Bir tane paralel kenarımız oluştu. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parçadan oluşması gerekiyor. Şekillerimizi lütfen düzgün çizmeye çalışalım. Şimdi hatta ben şuraya ölçülerini de tekrardan bir yazayım. Sizler eğer ki yani karıştırmamanız amaçlı. Biliyoruz ki karemizin bir kenarı 30 santimetre olduğu için ben buraya şöyle bir 30 santimetre yazdım. Burası da 30 santimetreydi.
Yani diğer kenarda burası da 30 santimetre, burası da 30 santimetre. Şimdi ne yaptık? Bu karemizi çizdikten sonra şuradan uzunca bir köşelerini birleştirdik. Daha sonra şöyle çevireyim. Köşelerini birleştirdikten sonra buranın orta noktasını bulduk. Zaten videoyu eğer anlamadıysanız başa sardırıp bir daha izleyebilirsiniz. Daha sonra buranın şu iki çizginin arasını bulduk. Buranın uzunluğu 42 santimetreydi. Ortası 21 dedik. Bu iki ucuna da ise 21'in yarısı 10,5 10,5 şekilde ayırdık. Daha sonra bu iki üçgenimizi yaptık. Burayı birleştirdik. Bu bir ucundan bir ucuna. Tabii ilk başta burası 30 olduğu için burayı 15 15 böldük. Daha sonra bu iki üçgeni birleştirdik. Daha sonra karemizi çizdik. Daha sonra bu uçları birleştirdik. Üçgenimizi çizdik. Ondan sonra paralel kenarımızı yaptık. En son ise orta boydaki üçgenimizi yaptık. Ve bitmesinde ise buradaki iki adet büyük boy üçgenimizi oluşturduk. Şimdi ise bunları kesim aşamasında birlikte kesmeye başlayalım. Aşağı yukarı bir kare oluşturduk. Şimdi gördüğümüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet şeklimiz var. Bunlardan iki tanesi büyük boy üçgen, bir tanesi orta boy üçgen, bir tanesi küçük boy üçgen. <clears throat> Pardon, iki tanesi küçük boy üçgen. Bir tane bizim gördüğümüz gibi bir paralel kenarımız var. Bir adet ise karemiz var. Toplamda 7 parçadan oluşuyor. Çocuklar evlerde bunları boyayıp şekillendirebilir üzerlerine. Hatta boyarlarsa daha güzel olur. Böyle rengarenk sarı, kırmızı, mavi, turuncu her farklı renge boyarlarsa mesela iki büyük boyu aynı renge boyayabilirler. Farklı renklere boyarlarsa daha güzel durur. Şimdi ise küçük birkaç tane şekilden başlayalım. Tangram hani nasıl yapılıyor? Özellikle tangramın faydasını ilk başta onu ben size aktarayım. Tangram çocukların dikkat gelişimine ve algılama becerisine gelişiminde katkı sağlar.
O yüzden evlerinizde hani hem ben bu şekilleri görsünler hem de evlerinizde böyle vakit geçirsinler amaçla böyle bir çizim gösterdim sizlere. Sizler de evlerinizde bu çocuklarınıza bu şekilleri çizebilirsiniz. Hatta çizerseniz güzel olur. En azından evde sıkılmazlar. Bir nebze oyun oynarlar. Çünkü farklı farklı şekiller var. Atı var, köpeği var, kedisi var. Kedi oluşturabilirler. Ben zaten grubumuza bunları da atarım. Sizler evlerinizde çocuklarla birlikte bu etkinlikleri birlikte yaparsınız. Tabii ki dediğim gibi rengarenk olursa çok daha güzel olur. Hem de ilgi çekici olur. Şimdi birkaç örnek üzerinden devam edelim. Şimdi birlikte bir kedi yapalım. Sizler de çocuklar izlersiniz nasıl yapıldığını. Ben zaten sizlere bunun örneklerini atacağım. Evlerde şekillendirebilirsiniz. Şimdi ilk başta bir kedi yapıyorum. Üçgenimizi yan çevirdim. Yan tarafına şöyle bir karemizi koydum. Bakın çocuklar. Daha sonra şu şekil gördüğümüz gibi kedimizin kafası oluşmaya başladı. <clears throat> Daha sonra küçük boy üçgenimi aldım. Küçük boy üçgenimi şu şekil ucuna şöyle birleştirdim. <clears throat> Daha sonra büyük boy üçgenlerimden diğerini aldım. Gördüğümüz gibi ben şöyle hatta düzelteyim. Şöyle uçlarını birleştirdim. Daha sonra diğer büyük boy üçgenimi aldım. Bunu ise şöyle altına birleştirdim. En son burada bir paralel kenarımız vardı. Paralel kenarımızı alıp en son şu şekil kuyruğunu yaptım. Gördüğünüz gibi burada bir kedi oluşturduk. Şimdi yeni şeklimize geçelim. Çocuklar şimdi sizlerle bir adet de tavşan yapalım hep birlikte. Şimdi tavşan için paralel kenarımızı buraya koyduk. Karemizi şöyle biraz ucunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi burası kafasındaki kulakları, burası kafası olacak. Şimdi buradan yeni parçamızı alıyorum. Şöyle <clears throat> ucunu birleştirdim. Daha sonra buradan bir adet küçük parçamızı alıyorum. Şöyle şu ucuna birleştirdim. Daha sonra buradan diğer büyük parçamızı alıyorum. Şöyle bu uçlarını şöyle birleştirdim. En son şöyle biraz arasını açayım. Şu şekilde yapalım şunu. Daha sonra buradan diğer parçamızı alıyorum. Küçük parçamızı da alalım buradan. <clears throat> Şöyle. Bu ise böyle.
Gördüğünüz gibi bir adet tavşanımız oluştu. Sizler dediğim gibi bunları evde bu şekil yapabilirsiniz. Hemen şimdi yeni şeklimize geçelim. Çocuklar, şimdi sizlere bir adet de bir insan yapalım. Şimdi karemizi aldım. Karemizi bu şekilde koydum. Daha sonra buradan büyük üçgenimi aldım. Şöyle uçları tam olacak şekilde şöyle. Daha sonra buradan diğer büyük üçgenimi aldım. <clears throat> Daha sonra buradan paralel kenarımı aldım. Paralel kenarımı ise şöyle bu şekilde koyuyorum. Tam ucuna gelecek şekilde. <clears throat> Daha sonra buradan orta boy üçgenimi aldım. Şu şekilde koyuyorum. Tabi bunların arasını şöyle kapatırsanız daha güzel dururlar. Şöyle. Daha sonra buradan küçük boy üçgenlerimi aldım. Küçük boy üçgenlerimi ise şu şekil koyuyoruz birincisine. Diğerini ise, diğer ayağımızı ise şu şekil koyuyoruz. Şimdi daha düzgün oldu. Gördüğümüz gibi bir adet de insan yapmış olduk. Dediğim gibi bunların ben size şekillerini atacağım. Sizler evlerde bunları bu şekil bolca şekil yapabilirsiniz. Şu şekilde düzelteyim hatta. Bugünlük videomuz bu kadar. Evlerde kendileriniz farklı farklı şekiller oluşturabilirsiniz. Tabi dediğim gibi bunları istediğiniz renklere, istediğiniz kalemlerle boyayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.